Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kasımpatı çiçeğinin budama zamanını hatırlatmak istiyorum. Bu da benim aynı sefa çiçeğim. Buraya tohum düşmüş çeşmenin yanına, taşların arasına ve buradan böyle çıktı. Hiç toprak bile yok. Taşların arasından çıktı. Çok güzel. Kışın da bu çiçek açtı sürekli. Karda bile çiçekliydi. Budamasını yaptım. Böyle çok güzel bir şekilde coştu. Hemen şöyle çiçekliğimi göstermek istiyorum. Aslan ağızları, kasımpatılar, aynı sefalar, papatyalar, Hüsnü Yusuflar çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Şöyle aynı sefa çiçeğini görüyorsunuz. Bunu da budadım. Çok eski bir fide. Aynı sefa çiçeği sürekli hem kendi kökünden hem de dökülen tohumlarından sürekli çıkıyor. Kökü de, yani fidesi de çok dayanıklı. Çok uzun zaman yaşıyor. Karların altında bile çekmiştim videosunu. Hüsnü Yusuflarım da bakın hem dökülen tohumlardan gelmiş hem köklerinden gelmiş biraz. Hüsnü Yusuf çiçeği 2 yıllık aslında fidesi. Ama dökülen tohumlarından da sürekli çıktığı için ben ona da çok yıllık diyorum. Çünkü sürekli Hüsnü Yusuf çiçeği oluyor bahçemde. Kasımpatı çiçeğini özellikle sıcak iklim bölgesinde yaşayanlar budama yapabilirler. Onların kasımpatıları oldukça uzamıştır. Benimkinde de böyle aralarda çok uzunlar var ama ben şöyle bir hafta kadar daha beklemek istiyorum. Nisan, Mayıs ve Haziran'ın 15'ine kadar böyle 2-3 budama daha yapıp ondan sonra çiçeklenmesi için bırakabiliriz. Haziran'ın 15'inden sonra budama yapmamanızı öneririm. Çiçeklenmeye bırakalım. Bunlar da papatyalarım. Papatyalar da hem kökten hem dökülen tohumlarından sürekli çıkıyor. Ben bu çiçekliğimi karıştırmıyorum. O yüzden de buraya dökülen tohumlardan bir sonraki yıl çok güzel yeniden aynı cins, aynı soydan çiçekler çıkmaya devam ediyor. Keşke çiçekliğimi biraz daha büyük yapsaydım. Eğer siz bahçenizi yeni tasarım yapıyorsanız mutlaka büyük bir çiçeklik bırakın. Papatyalar bakın, bunlar da kır papatyaları. Geçen yıl kırlardan getirip dikmiştim, tuttu. Yiyip atıp yediğimiz attığımız çileklerden de burada çilek de çıkmış. Kasımpatılarınızı budadıktan sonra da mutlaka fide yapın. Kanalımda birçok kasımpatı budama ve fide yapma videosu var. Videonun üstüne kartlar bölümüne bırakırım, oradan bakabilirsiniz. Kasımpatı çiçeğine yapacağınız budamalarla ona hem şekil verirsiniz hem de çok güzel çiçek açmasını sağlarsınız. Bu da benim saksıdaki Hüsnü Yusuf çiçeğim.
Bu fidelerde 2 yıllık ama dökülen tohumlarından çok güzel çıkmışlar. Bunlar benim çuha çiçeklerim. Bunlar da 3 yaşındalar. 3 yıl önce dikmiştim. Çok güzellerdi. Bu çimlerimin kıyısına dikmiştim ama geçen yıl bahçemize bir köstebek dadanmıştı. Mahallede birkaç tane köstebek var ve benim çuha çiçeklerimi yediler. Bunlar kalanlar. Dökülen tohumlarından çıkmışlar burada. Artık bu sene tohum alıp tekrar bu boşluklara ekmeyi düşünüyorum. Evinize sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket ve güzel çiçekler dolsun. Hoşça kalın.